Ee, peki hukuk eğitimiyle ilgili hep derler ya, ya hukuk fakülteleri çok zor, kütüphanede sabahlarsın, sürekli ders çalışırsın, ezber yaparsın. Bazısı doğrudur hani ama o ezber kısmı ile ilgili pek de öyle demez hukukçular. Ya benden hukukçu olur mu? Nasıl anlarım? Ne soruları soracağım kendime? Hangi doğru soruları soracağım?
Evet. Hukuk eğitimi için öncelikle okumayı sevmek lazım. Bizim üniversitenin tanıtım günleri var bugünlerde. Gelen öğrenci adaylarına da onu söylüyorum. Öncelikle bana okumayı sevip sevmediğinizi söyleyin. Size hukuk okuyup okumamanız gerektiği hususunda tavsiyelerim olsun diye. Çünkü gerçekten hukuk okumaya dayalı. Hani her ne kadar ezberden söz edilirse de aslında ezber değildir. Türkiye'de binlerce kanun, tüzük, yönetmelik var. Bunları ezberlemeniz zaten mümkün değil. Hukuk kişilere kavramı kazandırır, kuralları kazandırır. Hukuki düşünme, hukuki e, olayları hukuk açıdan analiz edebilme e, kabiliyetlerini, yetkinliklerini e, kazandırır. Dolayısıyla e, tabii ki bu yetkinliklerin kazanılması için e, öncelikle e, temel hukuk prensiplerini, hukuk kurallarını e, öğrenmek gerekir. Hukuk eğitimi zaten bunun için var. Eğer eğitim süreci olmasaydı herkes e, oturduğu yerde, evinde, ofisinde e, hukuk kitaplarını okuyarak hukukçu olabilirdi.